Herkesin keyfi yerinde mi? Mutlu musunuz? Her şey insanın hayatta istediği gibi gitmiyor. <laughs> Belli ki bir konum var. Fenerbahçe konusunu açmıyorum bile. Açmıyorum. Biraz canımız sıkkın gerçekten de. Ama her şeye rağmen o bizim takımımız tabii ki. Buraya kadar geldikleri için tebrik ediyoruz kendilerini. Helal olsun. Bugün de gördük yani. O konuda canımız sıkkın değil. Sıkkın ama o kadar sıkkın değil. Esas sıkkın olduğumuz konu başka bir konu. Hafta içinde Justin Bieber hiç gülünecek bir şey yok. Hafta içinde Justin Bieber Türkiye'ye konser vermeye geldi. Ve bir ton telefon aldık Beyaz Şov'a geliyormuş diye. Gerçekten de o kadar çok telefon geldi ki ben bile inandım acaba geliyor mu? Geliyor mu diye. Çünkü dedi ki bir bildikleri var herhalde bu kadar kişi söylediğine göre. Ve gelmedi. Allah hiçbir şovmenin başına gerçekten de zor bir durum. Bakın gerçekten aynı havayı soluyoruz. Aynı gökyüzünün altındayız. Benim memleketime gelmiş ve Beyaz Şov'a gelmemiş. Yok canım. Yok canım. Hayır gelemedin, bir ara. <laughs> En azından. Tek mağdur durumda olan biz değiliz. Gerçi konserine gidenler var, Belieber'lar var. Ya biz de gençliğimizde sahiden de birçok grubun hastasıydık, sanatçının hastasıydık. Onlara ne kadar keyifli şeyler yaşadığını çok iyi tahmin edebiliyorum. Çok heyecanlandılar. Müthiş bir konser verdi. Önce o konserden bir görüntüler var. Bir röportaj yaptık konser çıkışında Justin Bieber hayranlarıyla. Bir izleyelim, sonra devam edeceğiz efendim.
Hayatımın anlamı diyeyim. 3 yıldır bu konseri bekliyordum. Sonunda geldi.
Peki ona buradan ne söylemek istersin?
I love you so much.
Valla yani çok seviyorum onu. Buradan sarılmak için çok şey verebilirdim ama yani annemler izin vermiyor.
Biz zaten ağladık da buraya kadar gelene kadar ağlıyorduk hani sürekli ağladık ve ben 4 yıldır bu anı bekledim. <laughs> Ve şu anda konsere gidiyorum, inanamıyorum şu an.
Ya bilmiyorum aslında, pek sevmiyorum. Neden seviyorum bilmiyorum. Uyuz bir çocuk. Biraz şımarık bence ama ben şımarıkları severim. Çekin. Bir kere sarışın. Ben seviyorum.
Gözlerini, dudaklarını, bakışlarını, sesini, kendisini seviyorum. Ben ona aşığım sanırım.
Peki bir iki cümleyle anlatmanı istesek neler söyler?
Tek kelimeyle anlatsam o benim hayatım derdim.
Peki ona buradan ne söylemek istersin?
Seni seviyorum Justin, tekrar Türkiye'ye gel.
Saat 9'da kalktık ve 11'de buraya geldik ve şu an şu saate kadar biz burada duruyoruz. Evet. Göremedim. <laughs> Göremedim. Ya göremedim. Tamam. Bye bye.
Araya bir tane erkek karışmış o da. O da belli ediyor da kendini yani. Hani Justin, Justin diye. Justin diye. Onlar keyif alanlar, üzülmeyenler, bir de üzülenler var. Selam verenler fakat bir selam alamayanlar var. Gerçekten de bir ufak arkadaşımız var. Onun videosunu hep beraber bir izleyelim.
Biz Justin'i sabahtan beri bekliyoruz ama Justin ya yaptığı tavır çok kötü. Bizim kalbimizi kırıyor. Ben bundan sonra Justin'i dinlemeyeceğim. Evet. Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hi bile diyemiyor. Bence de haklı. Yani.
Justin Bieber geldi, muhteşem bir konser verdi. Sevenlerine de gerçekten çok keyifli dakikalar yaşattı ama işte bir hay bile demedi mesela. O hay demediği ufaklık 12 yaşındaki Aybike burada. Gel bakayım. Gel bakayım. Aybike'cim kaç yaşındasın?
13.
13 yaşındasın.
Evet.
Pardon, ben 12 demişim, özür diliyorum. Sizin dönem için önemli bir yaş. Okuyor musun? Nerede okuyorsun?
Uydukent Orhan Gazi İlköğretim Okulu.
Orhan Gazi, selam söyleyelim onlara da, bütün arkadaşlarına, öğretmenlere de.
Evet.
Justin Bieber'ı çok mu seviyorsun?
Artık sevmiyorum.
Aa, ne diyorsun? Bayağı yani.
Evet.
Bir ton hayaller, evde posterler, kasetler, CD'ler, her şey alınıyor. İnternetten indiriliyor ve Justin geldiğinde sana bir hay bile demiyor, öyle mi?
Evet. <laughs>
Sen ne bekliyordun yani? Sen ne yedin de bir hay bekliyordun?
Ya hayır yani o bir anlık bir saçmalık diyelim. <laughs> Yani duygusal karmaşa. <laughs>
Duygusal karmaşa. Bize o akşamı anlatabilir misin, aktarabilir misin? Neler oldu yani orada? Sen gittin Justin Bieber konserine.
Yok, konserine gitmedim.
Gitmedin, nereye gittin?
Bekledim yani uçaktan geldiğinde.
Ha, uçak havaalanında.
Evet.
Ha, eyvallah. Sonra Justin Bieber indi.
Evet indi. Koruması falan hemen arabaya götürdü. Göremedik falan işte öyle.
Göremedi. Sen orada ne yedin?
Evet.
Justin'e bir şeyler söyledin mi?
Ya bir şey diyecek fırsatımız olmadı ki, hemen arkasından koştuk falan öyle.
Koştun. Peki hay deseydi ne yapardın? Yani hay dediğini düşün. Belki demediği daha iyi oldu yani. Yani çünkü sana hay demediği hali böyleyse bir de hay deseydi ne olacaktı yani? Neyse mesela Justin sana böyle geldi. Hay dedi, böyle yaptı. Ne yapar? Ne olurdu?
Ne olurdu o an?
Ne olmazdı ki?
Ya çok acayip bir durum değil mi?
<laughs> Yani.
Peki hi dedi, devamını getirmedin. How are you falan der miydin yani? Nasıl devamı gelir miydi sohbetin?
Ya gelirdi herhalde.
Gelirdi. Buradan Justin Bieber'ın seni izlediğini bilsen mesela ona ne demek istersin? Bırak şimdi bak, bazen böyle ünlüleri bizim de oluyor. İyi günümüz kötü günümüz oluyor. Bazen millet bize de kırılıyor. Yani havaalanında gördük, bir selam vermedi. Halbuki dalgınız belki. O hayaller bir anda yıkılıyor. Ama onun da durumunu düşün. Çok zor. Binlerce insan her birine bir hay dese mesela. Yani değil mi? Hay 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 da anam hay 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 hay. İnsana hay hayları gelir yani bir süre sonra. Zor iş ya. Zor. O kadar çok haydan sen kendi hayını seçip çıkartamazsın. Hangisi benim hayımdı diye. Onun için Justin'le barışmayı dene, onunla beraber yaşamayı dene yani onunla. Kabul et. Justin Bieber'ın seni buradan seyrettiğini düşün ve düşün. İzliyor şu anda seni. Ne demek isterdin ona?
Hiçbir şey.
O kadar üzüldün yani ha?
Ya yok, aslında üzülmek değil. Nasıl desem, onun yaptığı kötü bir şeydi ama benim tek üzüldüğüm nokta orada işte herkesin benimle alay etmesi değil. İnternet sitelerinde çok fazla yani 13 yaşında birine göre çok fazla küfür almışım. Yani benim üzüldüğüm nokta bu sadece.
Evet, o internet sitelerinde küfür eden arkadaşlara takılma. Onlar hepimize küfür ediyorlar. Onların böyle boş vakitleri var. Oturup sağa sola nasıl küfür etsek diye bakıyorlar. Ne yazık ki biraz öyle. 13 yaşındaki kıza da artık bunu yapıyorlarsa gerçekten bir Justin Bieber hayranı sevmiş, üzülmüş, her şeyi yaşıyor. Ne var bunda yani? Buna artık küfür edilir mi? Onun için onları biz de kınıyoruz. Bu senin yaşının en doğal hali. En güzel şeyler. Küseceksin de Justin'e, barışacaksın da. Biz bütün bunları kapatalım. Justin konusunu kapatalım. Justin'in en sevdiğin parçası hangisi?
Sanırım As Long As You Love Me.
O harikadır o. Aa, o inanılmaz. O he. Bak, bak. O inanılmaz parçalar. Baby, baby, baby. Oh, baby, baby, baby. Oh no, baby, baby, baby. You will always be mine. Baby, baby, baby. Oh, like baby, baby, baby. Oh no, baby, baby, baby. Peki. Peki. Daha ne yapayım? Justin'den şarkı ezberledim. Daha ne yapayım yani? Bu en güzel değil mi?
Peki. Aybike'ye çok teşekkür ediyorum. Bir dakika Aybike, mikrofonu açalım. Unutmadan sen bir de mesaj verecektin herhalde, değil mi? Geçtiğimiz günlerde bir yakınınızı kaybetmişsiniz motosiklet kazasında.
Evet. Evet, evet.
Motosiklet kullananlara buradan ne demek istiyorsun? Bir şey söyleyeceksin herhalde.
Benim babamın yakın bir arkadaşı motosiklet kazasında hayatını kaybetti.
Başınız sağ olsun.
Benim tek istediğim şu, yani sürücüler daha dikkatli olsunlar. Boşu boşuna insanlar hayatlarını kaybetmesin.
Harikasın, süpersin. Sen büyümüşsün zaten. Alkışlar Aybike için. Gel bakalım Aybike'cim.